Anne Luna Park'a gidiyoruz.
Hadi yürüyün kızlar. Yavaş olun, koşmayın. <laughs> Simay gördün mü? Seni ona bindireyim mi? Niye? Bak bak çok güzel. <laughs> Baksana Miray. Bak nasıl yükseliyor. <laughs> Binmeden korktun sen şimdiden. Simay, binelim mi ona? <laughs> Bakalım size göre ne var burada? Ha bak o tren güzelmiş. Evet. Ona bindireyim mi sizi? Dur bekle, hayır gel buraya. Öyle hemen gitmek olmaz. Gel önce bir bilet alalım. Bakalım başka ne oyuncaklar var, gel bir. Yürü bakalım orada neler var. Gel bakalım, zıp zıp mı bu? Tamam, bir trene binelim önce. Durun bakalım. Gel önce şu küçük bir tren vardı, ona binelim mi? Bak bak bak, tren çok güzel. Tam sizlik. Tamam, ondan sonra da zıp zıpa bineriz. Gel buraya. Miray. Miray buraya gel. Önce biletimizi alalım, gel buraya. Bekle. Gel. Hazır mısınız kızlar? Hadi bakalım. Başla Simay. Sıkı tutun. <laughs> Simay. <laughs> Kızlar. <laughs> Çok güzel. <laughs> <laughs> Hadi bu kadar. Bitti. Bekleyin, durun. Bekleyin. Gel bakalım. Hadi. Yavaş yavaş dur. Burada boşluk var. Dikkat edin. Gel kızım. Kızlar yine helikoptere de bindiniz. <laughs> Hadi uçuşa hazır mısınız? Hadi. Simay uçacak mısın sen? <laughs> Simay otur, ayağa kalkmak yok. Aslında Simay da yanına otursun mu? Gel. Simay da ya, geç. Beraber sürün helikopteri, tamam mı? Hadi. Tamam, bekleyin, birazdan hareket edecek uçak. Hadi. <laughs>
Gel sürdük ya, benim kafa gitti bacaklarım.
Şşt. <laughs> Simay. <laughs> Çok yükseğe çıktı. Bitti kızlar. Bekleyin. Ben yardım edeyim size. Gelin bakalım. Gel. Simay. Hadi gel. Gel buraya. Gel. Simay tamam, başka oyuncaklara da bakalım. Gel. <laughs> İnmeyeceğim diyor. Gel buraya. Çok güzel uçtun kızım. Sen sürdün değil mi helikopteri de? Gel. Ver elini bana ver. Ha, yavaş. Hadi gel, kapat da geç.
İstiyor musun?
Hadi. Gel Simay gel. <laughs> Simay. Bak yine bindi Simay bak. Sıkı tutun, tamam mı? Kızlar hazır mısınız? <laughs> Simay sıkı tutun. <laughs> <laughs> Simay'ın tipi ne? <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Eğleniyor musunuz? <laughs> Başları da dönmüştür şimdi bunların. Başınız döndü mü? <laughs> Heh. Oh, hadi bitti sonunda. Durun bekleyin.
Bekle bekle, öyle değil.
Miray. Gel.
Abla siz hangisine bineceksiniz?
Gel Simay, ver elini.
Elini.
Gel gel gel. Hadi bakalım. Yürü. Hadi bu kadar yeter kızlar. Simay. Simay. Duymuyor beni. <laughs> Hadi bana bak. Bu kadar yeter, gidiyoruz artık, tamam mı? Hadi gelin. <laughs>